İhanetin tarafsız ve cinsiyetsiz bir şey olduğundan bahsederken örnek olarak şunları söyledi. Ya bir arkadaşım var. Hangi kızla ödev yapsa onunla yatıyor. Kendi kız arkadaşı da var. Şeytan tüyü mü var, ne var bunda anlamıyorum. Geçen dört yıllık sevgilisi olan bir kızla yatmış. Gülerek de ekledi. Arsız da şerefsiz ya dedi. Korktuğumun başıma gelmiş olma ihtimali beni istemediğim bir hayata sürükleyecekti. Anlat to Me'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Güven. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün kıymetli kardeşimizin neler yaşadığını ve nelere şahitlik ettiğini ve finalinde neler olduğunu hep beraber izleyeceğiz. Bu konudaki görüş ve fikirlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Sizler de paylaşmak istediğiniz hikayeleri Geyikolog Tube Instagram adresinden bizlere ulaştırabilir. Oradan hikayenizi bizimle paylaşabilirsiniz. Takipte kalın. Yakın zamanda yeni konseptlerle tekrardan sizlerleyiz. Keyifli seyirler, iyi dinlemeler diliyorum. Merhaba, ben Demir. yirmi sekiz yaşındayım. Sizi dinlerken fark ettim bir şeyleri ne kadar içimde tuttuğumu. Sonra neden ben de bir yere yazıp rahatlamıyorum diye düşündüm. Ve düşünmem sonucunda sizlerle paylaşmaktan bir zarar gelmeyeceğine kanaat getirdim. beş yıllık bir kız arkadaşım vardı. O da bana erkek arkadaşı olarak bakıyor muydu bilmiyorum ama en azından benim için kız arkadaşım olduğunu düşünüyorum. Paylaştıktan sonra ne anlama geldiğini de sizlerden dinlemek isterim. Aslında bu bir itiraf. Arkadaşlarım kız arkadaşım olduğunu biliyor sadece. Neler yaşadığımı değil. Üniversitede tanışmıştık. Sınıftan arkadaşımdı. Ödev paylaşımları, notlar falan derken dışarıda sık sık vakit geçirmeye başladık. Zaman sonra sevgili olduk. Ben evde, o yurtta kalıyordu. Benim evim aynı zamanda da onun eviydi. Galiba zamanında çok romantik şeyler yaşadığımız için ben bazı şeylere katlanıyordum. Beni ona bağlayan şey aslında ona yüklediğim anlamdı. İlk bir yıl peri masalları gibi bir hikayemiz oldu. Uçlarda yaşıyorduk her şeyi ve hiç kimse umurumuzda değildi. Özgür ruhlu bir çifttik. Birbirimize karşı da çok inceydik. İkimiz de birbirimizi daha yukarılara taşıyorduk. Gitmediğimiz şehir, gezmediğimiz yer kalmadı. Çok hassastık birbirimize karşı. Aynı zamanda hayatlarımızı da kolaylaştırıyorduk. Benim yetemediğim yerde o, onun yetemediği yerde hep ben vardım. Okulda idol olarak gösterilen bir çifttik. Birbirimizi hiç kırmadık. Hiç kötü söz dahi söylemedik. Zaman sonra bir şeyler değişmeye başladı. Hayatımı değiştiren o süreç. Okulda verilen grup ödevlerini başka arkadaşlarıyla almaya başladı Ebru. Bütün ödevlerimizi beraber yaptığımız, bütün derslere beraber çalıştığımız Ebru artık kendisine başka grup arkadaşları bulmuştu. Neden böyle yaptığını sorunca da bunun şaşırılacak bir şey olmadığını, gayet normal olduğunu söyledi. Ben duygularımı ondan daha yoğun yaşadığım için abarttığımı düşündüm. Yani kontrol daha çok ondaydı. Ödevleri ayrı yapmaya başladık. O arkadaşlarına gidiyor ödev yapmaya. Ben de ödev yapacağım arkadaşlarımı evime çağırıyordum. Daha sonra bir araya gelince birbirimizin ödevini kontrol ediyorduk. Eksikler varsa tamamlıyorduk.
Sonradan öğrendim ki sevgilim arkadaşlarının evine gidiyor. Toplu olarak ödev yapıyorlar. Gece herkes evine gittiğinde kız arkadaşım Hüseyin'le beraber aynı evde kalıyor. Ben bunu sınıftan Eda adında bir kız arkadaşımdan duyuyorum. Ve bunu duyduğumda Eda'ya haberim olduğunu, ödevi yetiştiremedikleri için yoğun çalıştıklarından dolayı beraber kaldıklarından bahsettim. Eda bana öyle bir baktı ki sanki Ebru'yu bile isteye başkasının kollarına atıyormuşum gibi. İçimde bir şeyler kırılıyor, buna engel olamıyordum. Bununla ilgili hiçbir şey demedim Ebru'ya. Sadece ağzını aramak için o gece ne yaptığını sordum. Eda'larla beraber Hüseyinler'de kaldık dedi. Bu sefer ben bir çelişkiye düştüm. Benim Eda ile çok bir sohbetim yoktu. Acaba Eda mı ortalığı karıştırıyor diye düşündüm. Belki de Eda Hüseyin'den hoşlanıyor, Ebru'yu kıskanıyordu. Kendime saçma sapan sebepler sunuyordum. Çünkü kaldıramazdım. O konuyu bu şekilde kapattık. Gözlerimin önünde olan biteni görmezden geliyor, dikkatimi vermek istemiyordum. O sıralarda ben faaliyet olarak resim kursuna gidiyordum. üç beş arkadaşım vardı. Ara ara kahve içmeye çıkar, vakit geçirirdik. Tuğrul diye bir arkadaşım vardı. Kendini hiçbir zaman, hiçbir konuda ne küçük düşürür ne de başkasının kuyusunu kazardı. Olaylara hep objektif bakardı, bilgi birikimi de yeterince vardı. Delikanlı bir adamdı yani benim gözümde. O gün kurstan çıkınca Tuğrul'la bir kafede oturduk. Günün değerlendirilmesi, yapılacaklar, genel hayat sohbetleri derken konu konuyu açtı. Erkek kadın ilişkilerini irdelemeye başladık. Anlam veremediğimiz şeyler hakkında neden böyle oluyor dercesine fikirlerimizi paylaşıyorduk. Şaka gibi gelecek size ama ihanetin tarafsız ve cinsiyetsiz bir şey olduğundan bahsederken örnek olarak şunları söyledi. Ya bir arkadaşım var, hangi kızla ödev yapsa onunla yatıyor. Kendi kız arkadaşı da var. Şeytan tüyü mü var, ne var bunda anlamıyorum. Geçen dört yıllık sevgilisi olan bir kızla yatmış. Gülerek de ekledi. Arsız da şerefsiz ya dedi. Korktuğumun başıma gelmiş olma ihtimali beni istemediğim bir hayata sürükleyecekti. Refleks olarak kim ki o dedim. Hüseyin diye bir arkadaş. Eğitim fakültesinde okuyor. Baksan öyle abartılı bir çocuk da değil. Ama demek ki kızlar bunlardan da hoşlanıyor dedi. Hiç bozuntuya vermedim. Üzerine ben de gülerek ilave ettim. Hüseyin'le aynı sınıftayız ama hiçbir ortak bir noktamız yok. Çok da tanımıyorum. Hüseyin'e okul çıkışı çektim kenara ve şunları söyledim. Hüseyin, Ebru ile aranda geçen her şeyi biliyorum. Sadece senden duymak istiyorum. Eğer aksini iddia edersen ciddi anlamda sana bela olurum. İnkar da etmedi. Kardeşim vallahi benlik bir şey yok. Kendi dedi beraber ödev yapalım diye. Her geldiğinde alkol getiriyordu. Müsaitsen kalayım mı diye de kendisi soruyordu bana. Senden hiç bahsetmeyip bu kadar rahat davranınca ben sizi ayrıldınız sandım zaten dedi. Dedim ki her geldiğinde derken benim güzel sevgilim haftada üç gün, Hüseyin'de dört gün bendeymiş meğer.
Psikolojim alt üst oldu. Böyle bir şeye asla hazır değildim. Daha sonra Ebru'yu aradım. İyi olmadığımı söyleyerek bana gelmesini istedim. Aldım karşıma. Neyi yetiremedim sana? Ne istedin de ben vermedim? Neye itiraz ettin de düzeltmedim? Dedim. Öf Demir, kim ne anlattı sana ya, ne saçmalıyorsun falan dedi. Hüseyin'le konuştuğumu söyledim. Bu sefer inkar etti. Alkol almıştık. İçince o yanaşmaya çalıştı. Ben zaten tersledim. Hüseyin'i bilmiyor musun? Alkol alınca herkese karşı aynı dedi. Hem sevgilisi var zaten onun, biliyorsun değil mi diye ekledi. O zaman alkol niye alıyorsunuz ve benim kız arkadaşım neden böyle birinin evinde kalıyor dediğimde de Demir saçmalıyorsun. Ben tek başıma mı kalıyorum? Kaç tane insan var? Hem alkol alıyorsa da alsın, ben kendimi biliyorum dedi. Kaç kere gittiğini sorduğumda da sana anlattım ya işte bir kere dedi. Her şeyi bilip de hiçbir şey olmamış gibi davranmak ne acı. Görmezden geldim. O an hazır değilim onsuz kalmaya. Ne dese inanıyorum, ne dese ikna oluyorum. Zaman geçtikçe biz gene romantik şeyler yaşamaya başladık. Güzel vakitler geçirmeye başladık. Pişman olduğunu düşünüp bana yaranmaya çalıştığını fark ettim. Ve onun bile haberi olmadan kendi kendime bir köşede sessizce affettim onu. Beynimi fare gibi kemiren o kadar soru varken ben ikna olmaya zorluyordum kendimi. Bir şeyler düzelir gibi olmaya başladı. Yani benimle daha fazla vakit geçiriyor, sevdiğim şeyleri yapıyor vesaire. Sonra yaz tatili geldi, memleketlere gittik. Aslında tam da zamana ihtiyacım olduğunu düşündüğüm bir süreçti. Aramızda altı saatlik mesafe vardı. iki ay boyunca dört kere beni görmeye geldi. Artık bir şeyleri aşmıştık. En azından ben kabul etmeye başlamıştım birçok şeyi. Ben geçmişi unutmuş, o da bunu hatırlatacak artık hiçbir şey yapmıyordu. Daha sonra tekrardan okullar açıldı. Biz bir araya geldik. Eskilerin hiç konusu açılmadı. Hatta artık geleceği konuşur olmaya başlamıştık ki Instagram'dan bir adam numaramı istediğini söyledi. Yazdım numaramı. Kalın sesli bir adam aradı ve dedi ki Ebru senin kız arkadaşın mı? Sen kimsin dedim. Kız arkadaşım mı değil mi kardeşim dedi. Dedim evet kız arkadaşım. Dedi kardeş hakkını helal et, ben Ebru'nun sevgilisi olduğunu bilmiyordum. Sen kimsin birader dediğimde ise meğer benim canım sevgilim memlekete gittiğinde Instagram'dan kendini birilerini seçip tanıştığı birileriyle görüşmüş. Olay sadece görüşmekte de kalmamış. İki ay boyunca beraber vakit de geçirmişler. Bu görüşmelerin ne anlama geldiğini tahmin etmişsinizdir. Yani normal ve masumca görüşmeler değil. Çocuk daha sonra takip ettiği kişilere bakarken benim profilimi görmüş. Benim profilimde de Ebru'yla el ele olan bir resmimiz vardı. Bu sefer Ebru'ya hiç bahsetmedim. Hayretler içinde sevgilimin beni defalarca aldatmasına şahitlik ediyorum ve hiçbir şey yapamıyorum. Utanç verici diye düşündüğümden dolayı da hiçbir arkadaşıma bahsedemiyorum. Bir yandan da konduramıyorum. Yani benim yanımdaki kadın bu bahsedilen olamaz. Bu olaylardan sonra birkaç kere de beraberken Ebru'yu yabancı numaralar aradı.
Meşgule attı. Kim diye sorduğumda ne bileyim banka falandır. Yabancı numaraları açmıyorum zaten hayatım dedi. O sene altı dersten kaldım. Okulu bırakmayı da düşündüm. Destek alabileceğim hiçbir yer yok. Uzun bir süre depresyondaydım ve sevgilim bunu hiç fark etmedi bile. İlk defa o süreçte sevilmediğimi fark ettim. Bazen öyle anlar oluyordu ki, öyle davranışlar sergiliyordu ki ve ben o kadar çok inanıyordum ki sanki bana söylenenler yalanmış da Ebru bana hep doğruyu söylüyormuş gibi hissediyordum. Beşinci yıla girdikten üç ay sonra sen bana ilgi göstermiyorsun artık diyerek beni terk etti. O kadar güzel oynadı ki bir an neredeyse bütün kabahatin bende olduğuna inanacaktım. Ama beni hayattan koparan şey ayrılık da olmadı. Herkes sever, sevilir, ayrılır. Doğal olan da budur. Bizim hikayemiz bu kadarmış diye düşünürken ayrıldıktan yedi ay sonra beni ilk aldattığını duyduğum Hüseyin'le evlendiğini öğrendim. Evren benimle alay ediyor, üstüne bana çeşitli oyunlar oynuyor diye düşünüyorum. Hatta o dönemlerde hocaya bile gittim. Acaba bende mi bir şey var diye. Sağ olsun hoca da iki bin yirminin parasıyla kırk bin lira dolandırdı beni. Önce musallat var dedi, sonra çözdüm dedi ama benim hayatımda değişen hiçbir şey olmadı. Şimdi nasılım ve ne mi yapıyorum? Bir süre tedavi gördüm ama pek de işe yaramayınca bıraktım. Hislerim yok oldu. Olaylara karşı tepki veremiyorum. Her şey normal geliyor. Üzülemiyorum ya da sevinemiyorum. Okulu bıraktım. Ailemle de aram bozuldu. Arkadaşlarımın hayatları zaten bambaşka. Ben de hevesi kırılmış, birçok şeyden ümidini kesmiş, kendini iyileştirememiş bir birey olarak pazarlarda çalışıyorum. Geçmişe dönüp baktığımda ise çaresizlikten ve acizlikten başka hiçbir şey görmüyorum. Ben hak etmedim, hak edene cevap da veremedim ve kendimi bundan da koruyamadım. Okuduğunuz için çok teşekkür ederim. Allah herkese kalbinin ekmeğini yedirsin. Hoşça kalın. Böyledir bazen. Hayat seni sevmediğinle seviştirirken sevdiğinle savaştırıyor çoğu zaman. Demir, sana bu konuda katılmıyorum ben ya. Bu kadar çabuk pes etmek, bu kadar çabuk bir şeylerden vazgeçmek bu, bu anlama gelmiyor. Ayrılık yaşarsın. Sonuna kadar yaşa. Acısını çek. Ağla. Kendini duvardan duvara vur. Günün sonunda ölemediğini fark ettiğin zaman geri dönmek zorundasın. Bununla vedalaşacaksın. Zamanı geldiğinde vedalaşacaksın. Bu süreçtir. Sen de bir senedir, öbüründe üç aydır, birinde iki aydır. yirminci yüzyılda ölüm yası bir seneyken yirmi birinci yüzyılda bu altı aya kadar düşebiliyorken, ya tamam çok sevdin, saygı duyuyorum, İstediğini alamadın, şuna karşı gelemezsin. Neden bana bunu vermedin diye karşı gelemezsin buna. Sen sadece kendi yaptıklarından mesul değil misin güzel kardeşim? Sen ne yaptıysan bundan sorumlusun.
Ben bunu yaptım. O zaman sen karşılık beklediğin için mi yaptın? Hayır, yapmasaydın o zaman. İlkinde gördün, çaresizdin, koruyamadın kendini. Belki normalde çok daha alfa bir insansın. Bunlar çok mümkün. Bunların hepsi olabiliyor. Ama bunun neticesi, bunun finali ben okulu bıraktım, ben ailemle aramı bozdum değil. Değil. Bu senin kaçışın. Sen kaçıyorsun şu an. Sen mücadele edemiyorsun. Sen korkaksın. Sen pes ediyorsun. Sen en kolayını seçiyorsun. Sen bana kimse karışmasın. Benimle kimse uğraşmasın. Ben bunlarla uğraşacak kadar güçlü değilim. Bulaşmayacaktın o zaman bu işlere. Bu kadar kolay değil bazı şeyler. Acını yaşarsın. Sonuna kadar ağlayacaksan ağlarsın. Zırlayacaksan zırlarsın. Ama günün sonunda ölemediğini anlıyorsun değil mi? Ölemiyorsun değil mi? Sabah kalkıyorsun. Ne yapıyorsan onu yapmaya devam ediyorsun. Pazarlara gidiyorum diyorsun. Sabahın köründe kalkıyorsun. Pazarlara gidiyorsun. Akşama kadar çalışıyor musun? Evet. Ertesi gün aynısını tekrar edebiliyor musun? Evet. Demek ki hala hayattasın ve nefes alıyorsun. Yaşamak denen şey senin aldığın nefeslerle değil, nefesini kesen anlarla sayılı. Bunları çürütme. Eleştiriler biraz sert oldu ama yani çok özür dilerim. Ben bu tarz durumlarda bu kadar çabuk hayattan kopup bu kadar çabuk başka bir yere adapte olan insanlara çok şeffaf yaklaşamıyorum. Senin yaşadığın her şeye sonuna kadar saygı duyuyorum. Yaşadığın aşka, sevgiye, hepsine ve masumluğuna inanıyorum senin. Sonuna kadar saygı duyuyorum ama günün sonunda yaptığın tercihleri ve kendi kabuğuna çekilmeni kabul etmiyorum. Daha önceden de bahsetmiştim, yine tekrar ediyorum. Kimse seni oradan çıkarmayacak. Kimse sana gel sen bunları mı yaşadın canım deyip sana sarılmayacak. Oradan çıkacaksan sen çıkacaksın. Onu da sen istiyorsan çıkacaksın. Arkadaşlar dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Siz de fikirlerinizi beyan ederseniz, güzel güzel yorumlarınızı atarsanız, düşünceleriniz sizin nedir? Bunları da lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hepinize sağlıklı, güzel ve huzurlu günler diliyorum. Hoş kalın, esen kalın. Görüşmek üzere.